Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Fethur Rabbani'den yedinci sohbet. Sabır. Allah'ım senin salat ve selamın Muhammed Aleyhisselam'a ve onun soyuna olsun. Bize sabırlar ihsan eyle. Ayaklarımızı hak yoldan ayırma. Bize lütuflarını bol eyle. Bu lütuflarına şükretmemizi de nasip eyle. Ey ahali! Sabrediniz, metin olunuz. Zira dünya hayatının tamamı afatlarla, musibetlerden ibarettir. Afatlarla, musibetlerden hali olan bu hayattan başkasıdır. Hiçbir nimet yoktur ki onun yanı sıra mutlaka bir ukubet, ceza bulunmasın. Hiçbir meşerret, sevinç yoktur ki muhakkak onunla birlikte bir tasa bulunmasın. Hiçbir genişlik yoktur ki onun beraberinde mutlaka bir darlık mevcut olmasın. Dünyayı hayatınıza verin. Meşru, helalinden olmak şartıyla ondan nasibinizi alın. Meşruiyet, yani yapılan işin şeriata uyması ve helalinden olması dünya nimetlerine nailiyet hususunda tek yol ve tek ilaçtır. Müslüman topluluklar üç sınıf halindedirler. Bir. Avam tabakası. İki. Seçkinler, havas tabakası. Üç. Seçkinlerin de seçkinleri, hassul has tabakası. Avam tabakası zahiren şeriata yapışan müttaki Müslümanlardır. Bunlar şeriatın zahiri ahkamına yapışırlar. Ondan asla ayrılmazlar. İzzet ve celal sahibi Allah'ın şu kavliyle amel ederler. Haşr suresi yedinci ayette Allah'ın Resulü size neyi emrettiyse onu tutun. Neyi de men ettiyse ondan sakının. Avam tabakasından biri için bu durum hasıl olur ve hem zahiren hem de batinen bununla amel ederse o kişi münevver bir kalbe sahip olur ki artık eşyayı bu kalple görür. Şeriatın elinden bir şey aldığı zaman ise kalbi müstahni olur ve İzzet ve celal sahibi Hakk'ın ilhamını talep eder. Zira onun ilhamı her şeye şamildir. İzzet ve celal sahibi Allah şöyle buyurur. Şems suresi sekizinci ayette. Ona nefse hem kötülüğü hem de takvayı ilham etti. Bu mertebedeki kişi Allah'tan korkar, takva sahibi olur ve İzzet ve celal sahibi Hakk'ın ilhamını bekler. Bunun alameti dinin emirlerinin zahirine yapışmaktır. Bu da kişinin sahip olduğu mal, mülk ve varlığın kendisinin emeği ve alın teriyle helalinden kazanmış olması neticesi verir.
Daha sonra bu kişi kalbinin nurlanmasını bekler ve bu durumda kendi katındakine nazar eyler. Bütün bunlar o kişinin kalbi dünyadan ve insanlardan sıyrılıp yine dünyanın hayat çöllerini kat ederek ve deryalarını geçerek imanının ve tevhidinin kuvvetlendiği sırada şeriatın bütün hükümleri ile amel etmesinden sonra meydana gelir. İşte bu anda şafak atar, sabah olur, iman nuru gelir. İzzet ve celal sahibi Rabbına yakın olmasının nuru zuhur eder. Amel nuru, sabır nuru, teenni ve sükunet nuru zuhur eder. Fakat bütün bu semereler şeriat hükümlerinin tamamen ve bir hakkın edasından sonra ve bu hükümlere uymuş olmanın bereketine hasıl olur. Seçkinlerin de seçkinleri olan abdallara gelince bunlar her fiil ve hareketlerinde önce şeriatın o husustaki hükmünü talep ederler. Daha sonra da İzzet ve celal sahibi Allah'ın emrine, fiiline, harekete geçirmesine ve ilhamına bakarlar. Saydığımız bu üç sınıf insanın yollarının haricindeki yollar helak içinde helaktır. Maraz içinde marazdır. Haram içinde haramdır. Dinin temelinde bir ağrıdır. Kalbinde bir musibettir. Bedeninde bir hastalıktır. Ey ahali! İzzet ve celal sahibi Allah'ın sizdeki tasarrufları, neler yapabileceğinizi, nasıl ameller işleyeceğinizi size göstermek içindir. Acaba imanınızda sabit kalıyor, sıkıntılar karşısında sebat gösteriyor musunuz? Yoksa hemen dönüveriyor ve dağılıveriyor musunuz? Acaba daima hakkı tasdik noktasında mı bulunuyor, yoksa tekzip mi ediyorsunuz? Kadere rıza göstermeyenle arkadaşlık olunmaz, ona muvafakat edilmez. Başa gelen kazalara razı olmayandan razı olunmaz. Vermeyene verilmez. Gezmeyen bineğe binilmez. İmanın ayakları cin ve insan şeytanları ile karşılaşınca sabit kalıp sarsılmayan ayaklardır. Yine imanın ayakları belalarla, afetler karşısında sabit kalan ayaklardır. Senin imanının ayaklarında sebat yok. Öyleyse müminlik iddiasında bulunma. Allah'tan başka ne varsa hepsini kalbinden çıkar at. Yalnız yaratanı sev. Kalbinde yalnızca bütün kainatın yaratanına yer kalsın.
Eğer o senin kalbinden çıkarıp attığın şeylerden birini sana sevdirmeyi dilerse, bu olur ve sen o şeyde mahfuz kalırsın. Zira hiç şüphe yok ki sevdiren odur, sen değilsin. İşte bunun içindir ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Bana sizin dünyanızdan üç şey sevdirildi. Güzel koku, kadınlar ve göz bebeğim namaz. Namaza dikildi. Namazla mesrur olur kılındı. Bunlar önceleri sevilmezken sonraları Resulullah Allah tarafından sevdirilmiştir. Sen de kalbini masivadan, Allah'ın gayri her şeyden temizle ve arıt. Ta ki o bunlardan dilediklerini sana sevdirsin. Bir hadis-i şerifte vücutta baş ne ise imanda sabır odur buyurulmuştur. Rabbim bizleri de hakkıyla sabredenlerden eylesin. Allah'a emanet olunuz.